Herkese merhabalar sevgili yükselen oğlaklar, Ağustos ayı burç yorumları için beraberiz. Şimdi aya öncelikle e, Güneş ve Merkür sekizinci evde olarak başlıyorsunuz. E, çok hayatı derin yaşamak, çok anlamlandırmak istiyorsunuz. Çok böyle derin araştıran bir zihin orada. Belki başkalarının kaynaklarıyla alakalı çok düşünüyorsunuz. Çok onların mesuliyetleri üstünüzde. Belki borsa, nafaka, miras, kredi konuları, finans konularında çok düşünüyorsunuz ve sorumluluklarınız var. Ee, belki biraz orada krizler de var ama krizlerden belki fırsatlar da yaratıyor olabilirsiniz. Orası aynı zamanda okült konular e, ve kardeşin hayatıyla alakalı konular da devrede olabilir. iki ile dört Ağustos arasında da e, Güneş-Satürn karşıtlığı yaşayacaksınız. Ve orada e, para hattı dediğimiz sekiz iki hattında bir karşıtlık var. Şimdi Güneş'in karşısındaki Satürn biraz orada e, daha karamsar, daha böyle inatlaşan ve baskılayan bir enerji. Güneş'in o yaşam enerjisini kapatan, sınırlayan, limitleyen bir enerji. Satürn daima limitleri e, anlatıyor bize. Bir baskı, bir otorite figürlerden gelen bir baskı, bir inatlaşma, özgürlüğün kısıtlanması gibi bir enerji olabilir. E, ve orada bu özellikle sizin para hattınız, hem kendi paranız hem de başkanın kaynaklarıyla alakalı konularda olacağı için e, lütfen bu dönem para, paranıza çok dikkat edin. Başkanın kaynaklarıyla alakalı konulara da dikkat edin. Orada bazı kısıtlamalar yaşayabilirsiniz. E, zaten siz ikinci evinizde bir Satürn'ü, para evinizde bir Satürn'ü ağırlıyorsunuz. Dolayısıyla para kazanma yetenekleriniz ve kendi değerlerinizle alakalı zaten bir yeniden yapılandırma ve e, sınavlardan geçiyorsunuz. Bu dönemde hiç olmadığı kadar para konularınızla, kendi değerinizle alakalı konularda sınavlara tabi tutulursunuz ve hiç olmadığı kadar bir para da inşa edebilirsiniz. Lütfen bu konuda temkinli ve e, gerçekçi davranmaya bakın. Çünkü inşa edebilirsiniz ama bir o kadar da parayla sınanabilirsiniz. Lütfen bu konuda e, dikkatli olun. beş dokuz Ağustos arasında e, Uranüs'le Güneş'in bir kare açısı var. Uranüs zaten sizin beşinci evinizden geçiyor. Aşk konularında, e, çocuklar ve hayattan keyif aldığınız alanda oldukça devrimler yaşıyorsunuz. Belki ani aşklar, ani ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Belki ani çocuk sahibi olmak, çocuklarla alakalı konularda değişik, beklenmeyen konular, belki değişik hobilere de başlamış olabilirsiniz. Ama burada e, biraz özgürlük ihtiyacınızın artacağı ve biraz çok da <coughs> Ne yapacağı belli olmayan bir enerji var. Uranüs orada e, sabitlerdeki bu e, Uranüs Güneş karesi e, biraz e, sabit burçlardaki enerjilerin e, kare açıları, kare açılar, gerilimli açılar e, adı üstünde sabit burç, değişmek istemeyen bir burç, her şey aynı kalsın isteyen bir burç olduğu için değişim geldiği zaman hiç beklenmeyen bir şekilde oluyor. Yani esnemediği için sabit burçlar daha sert ve daha keskin değişimler oluyor. Dolayısıyla ne yapacağı belli olmayan bir enerji var ve siz bunu aşk konuları, çocuklarınızın hayatıyla alakalı konular, hayattan keyif aldığınız alanla başkalarından gelen paralar, krizlerle alakalı konularda deneyimleyeceğiniz için lütfen bu konularda temkinli olun. Daha sonra e, üzüleceğiniz e, kararlar ya da e, tepkiler vermemeye ne olur dikkat edin. Enerjinizi başka tarafa kanalize edin. Beni hatırlayın. sekiz Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay var. Bu sizin sekizinci evinizde, yani başkalarının kaynaklarıyla alakalı miras konuları, işte borsa, vergi, nafaka konularında bir yenilik var. Aynı zamanda burası metafizik konular ve sizin tabularınız, mahreminiz, cinsellikle alakalı konular, başkalarıyla paylaştığımız konular ama bir taraftan da e, psikolojik altyapımızı gösteren, biraz krizlerin e, olduğu alanlar, biraz küllerinden yeniden doğma enerjisi de var. Dolayısıyla orada bir yeni ay daima bir yeni başlangıç verecektir size, bu güzel. Ama işin içinde Uranüs var. Uranüs oraya kare atacak. Dolayısıyla orada kolay sinirlenme, kolay heyecanlanma, kolay kışkırtılma enerjisi de var. Lütfen dikkatli olun. Bir isyan enerjisi de var. Ne olur dikkatli olun. on iki Ağustos'ta Merkür'ün Başak Burcu'na geçişiyle dokuzuncu eve gelen Merkür sizi artık biraz ferahlatıyor. Biraz yaşam felsefeniz, tanrı görüşünüz, dünya görüşünüzle alakalı böyle yeni ufuklar açıyor. Oradaki Başak'ın, Merkür Başak'ın güzel analitik, metodik, böyle düzen kuran, detaylandıran enerjisi size belki e, tanrı görüşünüzle alakalı daha analitik, daha yapıcı bir düşünme tarzı, daha derin ama biraz daha detaycı, böyle e, mükemmelleştiren bir düşünce tarzı verebilir. Uzaklara, yurt dışı konularında bir seyahatler verebilir. Belki orada o konuları daha çok düşünür olabilirsiniz. Ya da belki üniversite, yüksek akademi konularında bazı düşünceleriniz, eğitimi daha çok düşündüğünüz bir dönem olabilir. Ama e, yolculuklarda da bir hareket ve meşguliyet olur diye düşünüyorum. on altı Ağustos'ta Venüs teraziye geçiyor, onuncu evinize.
Orada kariyer, meslek hayatınızda güzel şanslar verecek. O Venüs terazinin güzel, hoş, uyumlu, diplomatik, adalet isteyen enerjisi sizi toplum önünde güzel olarak algılanmak, böyle statü ve güçlü olmak, güzel olmak, başarılı olmak ve şanslar verecek. Belki sanat ve finans konularında, belki arabuluculuk, diplomatik konularda da şanslarınız olabilir. yirmi Ağustos'ta Uranüs Retrosu başlıyor. on sekiz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar retro devam edecek. Bol bol vaktiniz var. Şimdi siz zaten beşinci evinizde Uranüs'ü misafir ediyorsunuz. Orada dediğim gibi ani aşklar, böyle değişik marjinal aşklar yaşıyor olabilirsiniz. Hani gelenek dışıdır çünkü Uranüs. Ya da belki bir çocuklarınızla alakalı konularda belki alternatif bir çocuk konusu, yani tüp bebek konusu, alternatif, yani normal e, düzen dışında bir çocuk sahibi olma olabilir. Ya da değişik hobiler, Uranüsyen yani çok daha değişik marjinal hobiler edinmiş olabilirsiniz. Ve fakat oradaki retro biliyorsunuz artık daima dön bak, yeniden bak, bir daha bak enerjisi veriyor. Orada belki o değişimler gelmiştir ama onların belki demlenme ve içselleştirme ya da bu değişimlere okey misiniz, değil misiniz ya da daha fazlası mı var, daha orijinali mi var, daha marjinali mi var gibi düşünceler içinde de olabilirsiniz. Zaten gökyüzünün yarısı Uranüs'ün de retrosuyla başlamasıyla beraber Jüpiter, Satürn, Neptün, Plüton, bir de Uranüs beş gezegen retroda. Gökyüzünün yarısı retro. Tabii ki bu bir tesadüf değil. Evren bize diyor ki demlenin, hazırlanın, bakın, olmadı bir daha yapın, fırsat veriyor. Çünkü dünyada çok büyük bir düzen değişimi var ve biz bunu demlenerek, düzenlenerek, yeniden yapılandırarak bu bütün yazın, sonbahar ve daha ileriye zamana kadar da çoğu retrolar devam edecek. Bunları tek tek deneyimleyeceğiz zaten. Ve yirmi iki Ağustos'ta da Kova Aslan hattında bir dolunay var. Şimdi siz bunu para hattınızda yaşayacaksınız. Ve bu yirmi dokuz derecede bir dolunay. yirmi dokuz dereceler daima kritik ve son dereceler olduğu için biraz krizli derecelerdir. Bir de orada Regulus sabit yıldızı var Aslan'da. E, biliyorsunuz Regulus da çok kıymetli bir sabit yıldız ve bizden haddimizi bilmemizi ister, yoksa bedel ödetir. Dolayısıyla bu para konularında başkalarından gelen kaynaklar, sizin paranız, kendi değerlerinizle alakalı konularda bir hasat, bir sonuç alacaksınız. Orada belki bir şeyler görünür olacak, belki beklediğiniz bir kredi haberi var, bir nafaka, bir alacak verecek meselesi var. Onun tamamlanması, nihayete ermesi, tamam mı devam mı sonuçları gelecek. Burada her ne oluyorsa lütfen haddinizi bilerek davranın, bu kararları o şekilde karşılayın. Size verilenleri, size bahşedilen konuları Taşımayı da bilin lütfen. Regulus bizden bunu bekler çünkü. Bunu her videoda, videomda özellikle belirttim. yirmi üç Ağustos'ta Güneş'in dokuzuncu eve geçmesiyle biraz daha rahatlarsınız. Çünkü dokuzuncu evdeki Güneş size e, uzaklara seyahatlerde artış verecektir. Belki felsefeler, Tanrı inancınızla alakalı daha bir düşüneceksiniz. Belki yüksek akademik konularda da daha fırsatlar verecektir diye düşünüyorum. otuz Ağustos'taki Merkür'ün teraziye geçişiyle onuncu evinize gelen Merkür sizi bayağı toplum önünde konuşkan, hareketli, e, görünür yapacak. Toplum adına konuşabilirsiniz. E, belki bilmiyorum seminerler verebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Bir de Merkür terazinin o diplomatik, uyumlu, hoş, estetik e, kaygısı olan da bir enerjisi vardır. E, belki çift meslek, meslekte çift e, yani iki iş yapma enerjisi olabilir. Ama çok böyle kendinizi akıllı, hoş, uyumlu ve e, kariyer odaklı toplum önünde e, olarak görebilirsiniz. Çok güzel, e, bol farkındalıklı bir Ağustos ayı dilerim.